Boran, nereye gidiyorsun?
İşlerim var Sıla.
Öncesinde bir bağ evine gidip Narin'i görseydik. Onu bir göreyim, söz veriyorum bir daha bu konuyu açmayacağım.
Hala inat ediyorsun Sıla. Sana oraya gitmeyeceksin dedim.
Ama onu çok merak ediyorum. Kendi gözlerimle görmeden içim rahat etmeyecek.
Ben gider bakarım. Rahatı yerinde mi görürüm? Sana da haber veririm. Ama oraya gitmeyi kafandan çıkar.
Peki tamam. Sen git gör Narin'i. Senden haber bekleyeceğim.
Allah çocuklara acıdı. Ya analarına bir şey olsaydı milletin aklına bin türlü şey gelirdi. Efendim Cihan Ağa'nın karısı kendi canına kıysın. Olacak iş mi?
İyi de baba, abim de az etmedi kadına. Nelere dayandı biliyorsun. Birazın canı uğruna el ayak öptü gene yaranamadı. Valla ben olsam bu kadar yapamazdım açıkçası.
Ne demek oğlum? Ağa karısı yerlere kapanmaz. Gerekirse eri gözünün önünde ölür gider ama o boyun eğmez. Hem bak abine, yengen hastalanınca hiç başından ayrılmadı. Olan bitene rağmen. Her ihtiyacını gördü. Değil?
Tabii. Tabii. Baba, abim aşiretteki yeri için, oğulları için yaptı her şeyi. Yoksa karısı için değil. Öyle olsaydı kadının eve geldiği ilk gece evde olurdu değil mi?
Çay dökeyim baba.
Eline sağlık gelin.
Günaydın.
Sana da günaydın.
Nasılsın baba?
Ne bitmez işin varmış.
Öyle olacak.
Sana da çay dökeyim mi ağam istersin?
Dök bakalım.
Sılam, sen karnını doyurdun değil, aç karnına olmaz kahve yavrum.
Yedim bir şeyler, merak etme anne. Baba, seni böyle dirençli görmek içime su serpiyor. İyi ki varsın.
Dirençli olmaktan başka çaremiz var mı kızım? Bu alçaklar ligimize acıyı tereyağı sürer gibi sürdüler. Hele Narin'i alıp götürmeleri Her şeyin tuzu biberi oldu.
Her şeyin bir çaresini bulacağız. Ama bundan sonra herkese karşı daha da dikkatli olmalıyız. Birbirimizi daha çok korumamızın zamanı.
Şimdi şu başımıza gelenleri düşünüyorum da sanki doğduğumuzdan beri marabayız diye herkes bizim tepemize çıkmış, yoksulluğumuzu fırsat bilmiş.
Yerden göğe kadar haklısın baba. Ama kimse unutmasın ki yoksul değiliz. Sen de kimsenin marabası değilsin. Buraya gelmeden önce Edip Bey'le konuştum. Şirketteki yangınla ilgili sigorta kağıtları yakında elimize geçecek. Karar verdiğimiz gibi işleri kaldığımız yerden devam edeceğiz. Biliyorum ki acımız çok büyük. Ama baba, senin de söylediğin gibi burada oturarak bu acıyı geçiremeyiz. Hep birlikte herkese bizi hiçbir şeyin yıldıramayacağını göstereceğiz.
Doğru söylüyorsun kızım.